Ayaz Sürücü Kursu vasıtasıyla değerli hocam Feyyaz öğretmenle Garanti Bankası'na gidiyoruz.
Allah'ım sen
Gidemiyorum. Tam gidiyorum.
Gaz yerine frene basarsan gidemezsin tabii.
Abla geç gözünü seveyim. Cuma pazara çıkıp belanı benden bulma. Domatesini salatalığını al. Freni kaldırıyorum, gaza basıyorum yavaş yavaş.
Bak burada freni bırak. Debriyajı bırakma, bırakma.
Bırakmadım ki.
Debriyaj kalsın orada, kaldırma. Kaldırma debriyajı.
Kaldırmadım ama
Tamam, karışma, kendi kendine gitsin. Çok kaldırıyorsun, çok.
Vallahi kaldırmadım ya.
Ya kaldırıyorsun ya, o kaldırdığın yer çok. Çok diyorum, sen hala kaldırıyorsun. O kaldırdığın yer çok. Yemin ediyorum çileden çıktım ha.
Yavrum oğlum.
Devam et, gaz ver.
Ya önüme niye kırıyorsun sen?
Sağa doğru.
Keko musun acaba biraz? Bak ben Yeni Bosna'da tanıyorum, benim canımı sıkma. Yani ona söylüyorum sana değil tabii. Estağfurullah, haddime mi ayol? Bak gördün mü, yokuşta kaldırdım. Vallahi yokuş kalkışı kaptım. Yeminler olsun kapmışam. Esnaflar çıkın bakın. Bankacımız araba kullanıyor.
Bak yine çok kaldırıyorsun. Hayır, daha nasıl anlatayım bunu bilmiyorum ki.
Tamam olacak hocam, bir iki kere daha olacak. Önümüz zaten 20 dakika.
Ömrümü yedim. Bu Yavuz Bey'e bir dilekçe yazacağım bugün. İstifamla alakalı. Ömrüm gitti lan. Arkadaşlar belirli bir seviyeye geldiğiniz zaman istediğiniz yerde, istediğiniz güzergahta eğitim verebiliyoruz.
Bu trafiğe bir daha sokarım bak öğret. Hüseyin abi çık gör beni Hüseyin abi.
Yani bazen erken mi karar veriyorum acaba diye düşünüyorum.